Rojava halkına geceli gündüzlü savaş açan güç ancak terörist bir güç olur. O da DAEŞ, IŞİD barbarlarıdır. Terörist olur, kim olur? Halkın silahsız, savunmasız sivil halka ateş açan, öldüren, günlerce sokakta bırakanlar olur. Taybet anneyi sokakta günlerce bırakanlar olur. Terörist olur kime denir? Roboski'de 34 Kürt çocuğunu katledenlere denir. Uğur Kaymaz'ı 12 yaşında 13 kurşunla katledenlere denir. Ve gene Cizre bodrumlarında insanların sivil olduğunu bile bile orada bodrumlarda yakanlara denir. Dolayısıyla Kürt halkı ve Türkiye halkları teröristin kim olduğunu çok iyi biliyor.
Biz ona şunu söylemek istiyoruz. Tarih kimin terörist olduğunu çok uzak bir zamanda değil ama çok yakında gösterecek. Taybet Ana'nın, Kemal Kurkut'un, Cizre, Silopi, Silvan, Şırnak, İdil'de ve diğer kentlerimizde yaşanan katliamların hesabı mutlaka ve mutlaka sorulacak. Gezi'deki yaşanan katliamların hesabı mutlaka sorulacak. Roboski'nin hesabı mutlaka sorulacak. Ve tarih o zaman kimin terörist olduğunu, kimin halkların özgürlük ve demokrasi mücadelesini yükselttiğini açık bir şekilde yazacak.